Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte yine bir kadro kurma görevi yapacağız. Bildiğiniz üzere favorilerimizde bazı oyuncular var ve süresi oldukça yaklaştı. Ee, bir tanesi Barcelona'dan seksen dört, seksen beş ve seksen altılık bir oyuncu. Bunu yapalım. Bunu kaçırmayalım. Şimdi seksen dörtlük oyuncu olduğu için evet, biraz seksen dörtlük oyuncu vereceğiz. Ama elimde de çok fazla oyuncu yok. Şöyle yapsak kurtarır mı diye baktım ama kurtarmadım. Bir tane seksen beş verdik ve burası kurtarıyor şu an. Burayı gönderdik. Bir saatimiz kaldı arkadaşlar. Bir saat içinde bu oyuncuyu tamamlamamız gerekiyor. Esmee Brugts'ı almak için seksen beşlik bir kadro vereceğiz ve Barcelonalı bir oyuncu vereceğiz. seksen beşlik bir kadro. Burada Eric Garcia'yı gördüm. Barcelonalı bir oyuncu vermemiz gerekiyordu. Onu verelim. Kurtarmadı. Tamam. <clears throat> Kaleciyi yükselteceğiz. Ve yine kurtarmadı. Şurayı yükseltelim. Yani seksen yedi çok olacak diye vermiyorum ama buradan verebileceğim herhangi bir oyuncu da kurtarmayacak. Kurtardı.
Ve şimdi son oyuncumuzu veriyoruz. Son kadro kurma görevi paketini. Bir tane Liga F'ten oyuncu, bir de Tot Week oyuncusu istiyor arkadaşlar. Rodgers'ı verdik. Evet, Liga F'ten bir oyuncu görürsek. Yani bir tek şurada Mapileon var ama çok yüksek ya. Mapileon'u da vermek istemedim açıkçası ama Liga F'ten de başka bir oyuncu göremedim sanki. Şuradan kaleci var seksen üçlük. Bakalım. Bayağı bir oyuncu verdik. Esme'yi alıyoruz arkadaşlar. Kadroya da katalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.